Herkese esenlikler. Bugünkü bölümümüzde de Türkler ve Kızılderilileri konuşacağız. Acaba ikisinin arasında akrabalık var mı diye sorular sık sık geliyor. Bunu da acaba anlatır mısınız diye talepler geliyor. O yüzden bu bölümümüzde bu konuya ayıralım istedik. Biliyorsunuz insanların, yani modern insanların ataları yaklaşık 60 bin yıl önce Afrika'dan dışarıya doğru yayılmaya başlıyor. Buna insanlar, yani daha doğrusu bilimciler kuram olarak Afrika'dan kuramı olarak isimlendiriyorlar. Bir de Sibirya'dan diye bir kuram var. O kuram eskiden hipotez idi. Fakat günümüzde genetik araştırmalar, yani genom alandaki araştırmaların yaygınlaşmasıyla beraber hem anne tarafından mitokondriyal DNA hem de baba yönünden Y kromozomu üzerinden gerçekleştirilen çeşitli bilimsel araştırmalar bu konuyu hipotezden ya da varsayımdan çıkarıp kurama dönüştürdü ve bu kuramın adını araştırmacılar Sibirya'dan, hatta daha da ilerisini söyleyelim, mutlaka merak edenler olur bu konuda, belki okuyanlar olur. Sayanlardan diye bir teori var. Yani Sayanlardan en son anlatacaktım bunu ama şimdi girişte anlatmış olduk. Biliyorsunuz Sayanlar eski Türkler, yani Altaylarla beraber eski Türklerin işte Yenisey Kırgızları, Göktürkler, Uygurların yaşadığı önemli bir coğrafyadır. İç Asya'da bulunan, Sibirya'da bulunan ve bu bakımdan bizler için önemli. Yani 1990'lı yıllarda Rusyalı araştırmacılar bu konulara eğilmeye başlıyorlar. Ama Amerikalı araştırmacılar da araştırmalarını yapıyorlar ve 2000'li yıllarda ortak çalışmalar gerçekleştiriliyor bu konuda. Ve bunun neticesinde şu ortaya çıkıyor. Mitokondriyal DNA'nın işte A, B, C, D diye 4 haplogrubu var. Bu 4 haplogrupta işte Kuzey ve Güney Amerika'da işte ortalama görülme sıklığı %97 iken yaklaşık buna en yakın görülme sıklığı ama 4 grupta Güney Sibirya'da yaşayan Türk halklarında gerçekleşiyor. Yani bu çok önemli. Bu 2000'lerin başında gerçekleştirilen genetik araştırmalar sonucunda ulaşılan Sonuçlar, neticeler. Yani dolayısıyla burada şunu anlıyoruz. Türk halkları içerisinde, yani Güney Sibirya'da yaşayan ve Sibirya'nın yerlisi olan Türklerin içinde en yüksek göstergeye bu anlamda Soyotlar ulaşmış oluyor. Onları %76 civarında Soyotlar, %72 civarında Tıvalar ve %55 civarında Hakas Türkleri takip ediyor. Bunlar çok yüksek oranlar aslında ve bu oranlara işte Çinler dahil, Vietnamlar dahil, işte Alaska'ya yakın, yani Çukotka'ya yakın coğrafyalarda yaşayan yerli halkların hepsinden daha yüksek oranlar bunlar. Yani karşılaştırma bakımından önemli. İşte bilimciler aşağı yukarı on binlerce sene önce Sibirya'dan hareketin başladığını, daha doğrusu 32 bin yıl önce Sibirya'dan Asya kıtasının kuzey doğusuna doğru hareketin başladığını tahmin ediyorlar. Yaklaşık 20 bin, 22 bin yıl önce işte oraya Bering Boğazı'na ulaşıldığını düşünüyorlar. Son araştırmalar da bize gösteriyor ki Bering Boğazı aslında yaşam için çok güzel bir yermiş ve Kızılderililerin ataları orada yaklaşık 10 bin yıl boyunca orada kalmış, yerleşmişler ve daha sonra buzulların erimesiyle beraber Amerika kıtasının güneye doğru yayılmaları için yol açılmasıyla beraber aşağıya doğru ataları yayılmıştır Kızılderililerin. Böyle ilginç bir süreç var. Daha sonra işte bu hem Montana'da, Amerika'da bir erkek çocuk kalıntıları bulunmuştur. Onun üzerinde o kalıntılardan genetik malzemeler elde edilmiş. Onların analizi sonucu yine Sibirya vurgusu ortaya çıkmıştır. Yani çok ilginç değil mi? Ve aynı zamanda yine 2013'te mi, 2014'te mi yine Meksika'da, yani Orta Amerika'da Yucatan Yarımadası'nda bir kız çocuğunun neredeyse hiç bozulmamış bir iskeleti keşfedilmiştir. Ve bu iskeletten elde edilen organik dokular, organik malzemenin analizi sonucu, işte genetik genom analiz sonucu yine Sibirya çıkmıştır. Yani böylece bu keşifler sayesinde acaba Avrupa'dan ilk göçler gelmiş midir diye bir kuram var. Solutrean kültürünün taşıyıcıları biliyorsunuz Fransa, İspanya, Portekiz'de esas odaklanan ve yaklaşık günümüzden 22 bin yıl öncesine tarihlenen bir kültürdür. O kültürün taşıyıcıları kuzeyden, batıdan gelip yerleşmiş olduklarını varsayan bir hipotez vardı. İşte bu iki çocuğun keşfedilmesi bu Solutrean hipotezini yerle bir ediyor. Bu sefer Malta, yani Sibirya'daki Malta yerleşim yeri yaklaşık 24-25 bin yıllık Malta yerleşim yeri ön plana çıkıyor. Çünkü oradaki genetik malzemelerle çok büyük bir benzerlik olduğu keşfediliyor. Bu sefer tabii Batılı Avrasyalılar, Doğulu Avrasyalılar tartışmaları alevleniyor. Ama bu Malta'dan daha da eski günümüz Hakas Türklerinin yaşadığı topraklarda Malaya Syia denen bir yerleşim yeri var. O da yaklaşık 35 bin yıl öncesine dayanıyor. Ve orada günümüzde Türk halklarında ve Moğol halklarında ya da geniş anlamda Altay halklarının geleneksel olarak kullandıkları evin prototipi bulunuyor. Bunun dışında 2012 senesinde Türklerin, Rusyalıların ve Amerikalı bilimcilerin den oluşan bir ekip yine bir araştırma yapıyor ve Kuzey ve Güney Altaylıları esas alıyorlar ama onu yaparken yine etraftaki Türk halklarında işte başka Altay halklarını, Yenisey halklarını karşılaştırmalı inceleme yapıyorlar, genetik inceleme ve bu araştırmanın sonucunda Kızılderililerin atalarıyla Altaylıların atalarının genetik akraba olduğu, dolayısıyla Kızılderililerin atalarının Güney Sibirya'dan Sayan Altay bölgesinden, yani Türklerin ana vatanı olan bölgeden göç ettiklerini sonuca varılıyor. Bu sonuca varılıyor. Ha tabi bu otomatikman Kızılderililer Türk müdür sorusuna cevap vermeyebilir. Ama araştırmalar devam ediyor. Nitekim Alaska bölgesinde konuşulan Nadene dilleri var. Biliyorsunuz bu Nadene dilleri ile Türklerin geleneksel olarak yaşadığı topraklarda 19. yüzyılın ikinci yarısına kadar varlığını sürdürebilen Yenisey dilleri arasında lingvistik, genetik bağlantılar üzerinde duran araştırmalar da var. Yani dolayısıyla bu konuda araştırmalar devam ediyor. Biz de bunları takip ediyoruz ve takip ettikçe de sizinle paylaşacağız mutlaka. Yine bugün bizi dinleyen, dinleten, işte öneren, izleten ve abone olan herkes sağ olsun, var olsun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla ve esenlikle kalınız.